Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bir video kanalı açmıştık. Arkadaşlar bugün o video kanalına ilk videomuzu arkadaşlar Minecraft olarak açacağız. Şöyle Minecraft'a girelim arkadaşlar. Biraz donuyor olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın ondan dolayı. Arkadaşlar bugün ilk Minecraft oynayacağız. Akşam da arkadaşlar P E S gelecek. Bakacağız nasıl olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoya like atıp yorum yazıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız biraz gelişsin arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ta ev falan yapacağım. Arkadaşlar e, hesabımız üç kişi bildiğiniz gibi hep ekibiz bir bir. Erdem, ben, Ahmet. Eğlence videolar ve oyun videolar geliyor arkadaşlar hesabımıza. Şöyle Minecraft'a girelim. Arkadaşlar akşam da Erdem'le P E S gelecek. Gelecek. Ee, videolarımız tutarsa kapışma ligi oluşturacağız ve kapışma ligine başlayacağız. Erdem'i bir yenelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuz başlayacak. Dediğim gibi like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. İlk bir ev yapıyormuşum. Şuraya bir yatak koyup yatalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu kanalı geniş, geliştirelim. Şöyle yatak koyalım. Arkadaşlar şöyle Minecraft'ta düz alan açmışım. Bura benim köpeklerim var iki tane. Burada evim var. Evimin ikinci katı ve birinci katı. Burada üçüncü katına çıkıyormuşum. Havuz bunlar da. Şuradan devam ettirelim. Arkadaşlar videolarımızı beğenin. Yorum yazın. Abone olun. Yani gelişelim. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar hayatta kalma isterseniz hayatta kalma da yapabilirim. Yorumlara yazın arkadaşlar hayatta kalmamı çekeyim diye. Şöyle koyalım. Arkadaşlar yarın biraz daha erken video gelebilir. Yarın Erdem'in biraz işi var arkadaşlar. Ondan dolayı yarın Ahmet'le ben video çekeceğiz. Yarın kanala oyun videoları gelecek bol bol. Pusuda kalın. Evi oradan çıkalım. Şöyle uzatalım. Karneler geliyor arkadaşlar. Neler aldınız, ne aldınız yazın. Arkadaşlar ben yedinci sınıfa gidiyorum. Ve yetmiş dokuz ortalamayla takdiri kaçırıyorum. Seneye L G S öğrencisi olacağım. Ondan dolayı çok çalışacağım. Neyse arkadaşlar biz videomuza dönelim. Şöyle şuraları dolduralım.
Dolduralım, dolduralım, dolduralım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Şimdi şuralara beyaz cam. Şurayı kapatayım mı? Ama orada biraz karanlık olmasın. Ya da kapatalım. Şöyle kapattık. Şimdi şuradan hmm, siyah cam alalım. Siyah cam koyalım. Camlarımızı koyuyoruz. Şunları da kıralım. Arkadaşlar Minecraft'ta çok oynamayacağız. E, futbol videosu çok gelecek. Genelliklerden de El Pesico çekeceğiz. Kazanan ödülümüz açıklanacak. Ee, Erdem'le dediğim gibi futbol çekeceğiz. Ahmet ben Erdem P U B G ve eğlence videolar çok gelecek. Eğlence videolarımız dışarıda buluşabildiğimizce olacak. Eğlence videolarımız korku videoları gibi olacak. Bir yerlere gireceğiz falan. Ondan dolayı pusuda kalın. P U B G'de rank kasma videolar falan gelecek. yüz elli aboneden sonra canlı yayınlar açmaya başlayacağız. Canlı yayınlar yüklenecek kanala. kanala. Onları da beğenin. Sonra hangisini seçerdim videoları gelecek. Şöyle buraya da çıktık. Şöyle yatağımızı koyalım. Koyduk. Şöyle bir tane de şuraya. Bir tane de buraya. Bir de buraya iki tane koyalım. Üçüncü katımız da bitti. Derken ya tamam, üçüncü kat da bitti arkadaşlar. Şöyle şuradan aşağı inebilirsek çok iyi olacak. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamamdır. Şuraya da yıkalım. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Evimiz biraz küçük. Burada da sandıklarımız var. Şöyle açmıyoruz onları. Arkadaşlar evimiz bu şekilde oldu. Köpeğimiz de oraya çıkmış. Güzel bir ev. Şimdi arkadaşlar şuraya çok uzaklaşmayalım. Beyaz yün. Bunlarla arkadaşlar. Çekil köpek. Çekil. Lan çekil. Buralara işte bir şeyler yapacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar derseniz, şimdi ikinci evimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu da küçük olacak. Eşit mi? Evet. Uzatalım şöyle.
Bu evimiz ondan da küçük oldu ama bu evimiz dinlenme ve karanlık bir oda gibi bir ev olacak. Abi diyorsunuz ki bazen diyenler oluyor arkadaşlar. Yani Instagram'dan arkadaşlarım falan. Evini neden hep tek renk yapıyorsun? Arkadaşlar ben karışık renk sevmiyorum. Bilmiyorum neden ama. Ben tek renk evleri çok seviyorum. Eşit mi oldu? Evet. Yok, biraz daha az. Hepsini üç tane koymuşuz. Ona dört tane koymuşuz. Şuraları uzatalım. Buraları da uzatacağım için. Şöyle uzatalım. Uzattık. Orada bir tane kırdığımız yer oldu. Orayı düzelteceğim birazdan. Arkadaşlar bu akşam sekizde P E S videosu gelecek. Dediğim gibi Erdem'le kapış şey eğlence P E S videosu. Kaybeden bir tane mor kart silecek. Hesaplarımıza hiçbir şekilde para yatırmadık. Önceki seneki hesaplarımız da değil. Onları silip bize futbola yeniden başladık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu kanalı geliştirirsek çok memnun kalırız. Çekilişlerimiz olur arkadaşlar. Ama yeter ki gelişelim. Şöyle koyalım. Şöyle. Eve koydukça ev kararıyor. Tamamdır. Şimdi şuraya bir tane kapı. Oo, evimiz de bayağı büyük olmuş. Tamamdır. Evimiz bu arkadaşlar. Bakalım. Şöyle içini falan da yapalım. Bura bayağı gelişecek. Köylüler falan koyacağım. Şöyle siyah cam. Bura tek katlı bir ev de olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum. Buraya kafa dinlemek için geleceğim. Ve arkadaşlar buraya ev yapmayacağım. Sandık odam yapacağım. Buraya bol bol sandık koyacağım. Bol bol sandık koyacağım dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı böyle hep tek oynamayacağım. Microsoft hesabı oluşturup Microsoft hesabımız iki arkadaşımızın yok. Onlar da oluşturacak ve online Minecraft oynayacağız. Videolarımız daha güzel olacak. Şu an ben kendim evimi falan yapıyorum. Şimdiden hazırlandım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. dört dört mü? Yok. Ama şuraya. Tamam.
Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bunlar dekor olsun. Şöyle bir dekorlarımız var. Şöyle dekor gözüksün, güzel olsun. bir, iki, üç, bir, iki. Ya köpek. Şöyle koyalım. iki. Şöyle koyalım. Onlar da süs olarak gözüksün. Onların içine de su dökelim. Havuz olsun. Köpek buraya gel. Şu köpeklerden ne çektim be? Vallahi şu köpeklerden ben ne çektim ya? Köpekler delirtecek beni ha. Şuraya su yazalım. Su. Şuradan suyumuzu alalım. Suyumuzu şöyle dökelim. Şöyle bir şey yapabiliyor muyuz? Cam. Üzerine su. Tamam. Cam. Üzerine su. Evet arkadaşlar. Bu da yeni ikinci evimiz oldu. Yok bir. Bir ikinci evimiz oldu. Evet. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Akşam sekizdeki videoya pusuda kalın. Görüşürüz.